Merhaba, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 6 Ocak 2019 ve güneş tutulması, kısmi güneş tutulması ile alakalı sırf burçlar üzerinden yorum yapacağım. Şimdi ilk etapta tabii akslar itibariyle yapmak istiyorum. Koçlar ve teraziler, aile, ev, kariyer, hedefler ve otorite ile alakalı tüm konular uğraşları içerisinde olacaktır. Parasal yapılandırma çalışmalarında birikimler geliştirebilirler. Düşünce ve eylemleri arasında kalabilirler ve bu yüzden kendilerini kısıtlanmış hissedebilirler. Gecikmeler, mücadeleler de bu alanlarla alakalı yaşayabilirler. Ailelerinde veya kariyer alanlarındaki genç erkeklerle diyaloglarına dikkat etmelerini öneririm koçlar ve terazilere. Genel yaşam enerjilerini grup arkadaşlıklarıyla ilgili konularda çatışmalara düşmemek için dikkat etmeleri gerekebilir koçlar ve terazilerin. Yengeçler ve oğlaklara gelince genel sağlıksal durumları, motivasyonları, hareket enerjileri, ilişkileri, arkadaşlıkları, ortaklıkları, evlilikleri ile ilgili alanlarda ben-sen dengelerini oturtmak adına kısıtlanmalar, zorlanmalar, mücadeleler gerektiren eylemler içerisine girebilirler. Ticari anlamdaki iletişimlerindeki akışlar, eğitimle alakalı konularda verimlilikler yaşayabilirler. İlahi fırsatlar yakalayabilirler. Varsa eşleriyle veya ortaklıklarıyla alakalı fikirsel çatışmalar içerisinde de kalabilirler. Dikkat etmelerini öneririm. Bunun yanında eşin ailesinden veya kendi ailelerinden, aileleri içerisinde genç erkeklerle alakalı tedbirli olsunlar. Onlarla çatışmaya girmemeye çalışsınlar. Ruhsal ve fiziksel olarak da sağlıklarına dikkat etmeleri gerekiyor yengeç ve oğlak burçları. Boğalar ve akrepler tutulmayı aslında en olumlu geçirebilecek, yeteneklerini açığa çıkarmada en etkin olabilecek burçlar arasında. Ufuklarını genişletmeye yönelik çalışmalar yapabilirler. Güzel eserler, sanat eserleri ortaya koyabilirler. Yeteneklerini ve çalışmalarını sergileyebilirler. Eş, ortak ve arkadaşlık gibi ilişkilerinde düşünce ve eylemler arasında zorlanma ve çatışmalarda yer yer yaşayabilirler tabii. Başkaları kaynaklı riskli işler yüzünden eylemlerini uygulamada zorlanmalar Veya uzaklaşma istekleri, kaçış istekleri ara ara da bazı boğalar ve akreplerde oluşabilir. Harekete geçmede bazen gecikmeler, engeller yüzünden de sorunlarla karşılaşabilirler. Genç erkeklerle alakalı gene sıkıntılı konularda önlerine çıkabilir. Aile işlerini daha organize olarak işleme geçirecekleri, ilişkilerinde teklifler alarak ileriye adımlar atabilirler. Başlangıçlara gidişler adına daha yoğunlaşma yaşayabilirler. İletişimle alakalı konularda veya iletişim aletleriyle alakalı konularda yer yer bazı arızalara da maruz kalabilirler maalesef. Boğalar ve akrepler. Aslanlar ve kovalara gelince fırsatları yakalama açısından şanslı olabileceklerini düşünüyorum. Bilinmeyeni keşfetme, bulma, organizasyonlarda yeni fırsatları değerlendirmeler yaşayabilirler. Önlerine gerçekten güzel fırsatlar çıkabilir. Değerlendirirlerse fayda görürler. Sağlık olarak yalnız dikkat etmeliler. Bazıları işleri dolayısıyla emeklilik gibi durumlar yaşayabilirler veya işlerin yeni iş fırsatı yüzünden eski işlerinden çıkıp yeni bir işe adapte olmak isteyebilirler veya işlerinde sonlanmalar yaşayabilirler günlük işleriyle alakalı olarak. Günlük koşuşturmaları, hizmet sektörleri, yurt dışı yabancılarla ilgili konularda ilişkileri kullanarak, organize olarak yol alabilirler aslanlar ve kovalar. Parasal konularla ilgili olarak ara ara zorlanmalar, kısıtlanmalar, engel ve gecikmeler tabii ki yaşayacaklardır. Dağılmamak için veya dağılmamaları için dikkat etmeleri gerekir. Yakın çevrelerinden, kardeş ve benzeri gibi onlardan gelebilecek haberler yüzünden sorunlar, çatışmalar yaşamaları da muhtemel olabilir. İkizler ve yaylara gelince parasal alanda kazançlar ve kısıtlamalar konusunda etkiler alacaklar. Maddi manevi yetenekleriyle alakalı para kazanımları sağlayabilirler. Başkaları kaynaklı kazançlar, miras gibi konularda da şans faktörleri çalışabilir. Ancak kazançlarını iyi organize etmeleri gerekiyor. Bazı konularda, ikilemlerde kalırlarsa eğer bu parasalla, maddi manevi kazançlarıyla alakalı Kayba uğrayabilirler, dikkat etmeleri gerekir. Aileden, evden uzaklaşma, yeni bir eve çıkma, yeni bir eve taşınma gibi durumlarda ikizler ve yaylar için geçerli olabilir. Akrabalar kaynaklı kayıplar, sorunlar, ameliyat konuları da yer yer gündemlerine gelecektir ikizler ve yayların. Aile içinde ve yakınlarında gene genç erkeklerle alakalı bazı mücadeleler, çatışmalar, zorlanmalar içerisinde kalabilirler. Kaza ve benzeri konularında özellikle ikizler ve yayların dikkat etmelerini öneririm. Başaklar ve balıklara gelince, başaklar ve balıklar çocuklar, aşk ilişkileri, flört konuları, grup arkadaşlıkları, amaçları, istekleri açısından etkiler alacaklardır. Bu konularla alakalı organizasyonlar, etkinliklerle alakalı gecikmeleri, kısıtlamaları veya mücadeleleri de yaşayabilirler. Ailenin değerleri veya maddi kazanımlarıyla alakalı konularda yer yer kısıtlanmalar, gecikmeler, engellerle de karşılaşabilirler. Fakat aşamayacakları bir durum söz konusu değil. Hobileri konusunda yeteneklerini daha iyi kurgulayıp ortaya çıkarabilir. Kolektif alanlarda kendilerini ortaya koyabilirler. Krizlere de maruz kalıp kuruntular içerisinde kalabilirler. Eşin çevresel koşulları veya ortağın arkadaş ilişkileri çerçevesinde organizasyonlara katılabilirler. Kariyer kazançları ile ilgili alanlarda daha iyi organize olarak ilerleyebilirler. Aslında başaklar ve balıklar bu Satürn'ün Oğlak Burcu'nda olmasından dolayı daha şanslı bir toprak üçgeni alıyorlar. Hem de boğalar ve akrepler için de bu geçerli. Ama başaklar gerçekten daha bu konularda şanslılar diye düşünüyorum. Yalnız eşle alakalı veya ortakla alakalı, kankileri veya ilişkileriyle alakalı yer yer bazı konularda sağlık, özellikle sağlık konularında sorunlarla ve aileyle alakalı konularda, sağlık konularında sorunlarda yaşayabilirler. Özellikle başak balık aksında, yani yükselenleri başak balık olanlar şunu söyleyebilirim. Eylemlerini kimseye söylemeden harekete geçirsinler. Yoksa çatışmalar veya engellerle karşılaşabilirler. Aşk hayatları ile ilgili kısıtlama, engel veya gecikmelerde başak ve balık burçlarında yer yer olabilir. Sağlık ve günlük rutin işlerinde kendilerini muhakkak güçlendirmeleri gerekiyor. Evet arkadaşlar, sadece burçlara özel hem 6 Ocak yani kısmi güneş tutulması ile alakalı Yorumlarımı yaptım. Hem de aslında bu yaptığım yorumlar tüm sene boyunca yer yer yaşayabileceğiniz etkilerle alakalıdır. Hepinize sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.